Oysa bu dünyada o amelleri nasıl seviyorlar? İçki içmeyi, faiz yemeyi, puta tapmayı, Allah'ın dinine karşı çıkmayı büyük bir hararetle istiyorlar. O gün orada ona karşı mesafeli duracaklar.
Bir şey soracağım ama ben hocam
Buyur.
Allah ayetlerde işte korkmanızı ve sakınmanızı emrediyor. İşte mesela burada yine aynı şekilde geçiyor. Diyor ki tam olarak bir dakika nasıldı? Allah sizi kendinden sakındırır. Allah kullarına karşı şefkatli olandır. Yani Allah kullarına karşı şefkatli, hatta sevgi dolu ama kulların kendisinden korkmasını ve sakınanları cennete koymayı bahsediyor. Burada tam olarak ifade edilmek istenen şey nedir hocam? Yani kendisinden şefkat, bize şefkat duyan, şefkatli olan Allah'tan korkmak ve sakınmak ve bu şekilde cennete gitmek neden böyle? Yani niye buna gerek var veyahut da?
Şimdi korku ifadesi neyi gerektiriyor? Allah'ın emirlerine uymayanların ebedi hayatta ebedi bir cehennemi hak edeceğini gerektiriyor. Nasıl trafik kazalarında veya trafik işaretlerinde, yollarında, kurallarında uymadığı zaman insan korkuyor ve korktuğu için de kurallara uyma zorunluluğu hissediyor insan kendisinde. Ama trafik kurallarını bilmeyen, o trafik kurallarında başına gelecek felaketlerden haberi olmayan bir insan ondan korkar mı? İşte ancak ilimde derinleşenler, ancak alimler Allah'tan korkar der. İşte Allah'tan korkar ifadesi o insanın Allah'ın inkar edenlere, o kendi yolundan sapan insanlara ebedi bir cehennemi hak ettiğini bilir ve oraya gönderir. Bundan korkan insan, işte Allah'tan korkup da Allah'ın koyduğu kurallara göre yaşayanlar için de ebedi bir cennet vardır. İşte Kur'an bunlara cennete girmeyip de o Araf'ta onları anlatıyordu ya, onlar cennete girmeyi umut ederler. Daha girmemiş olanlar ifadesini kullanırken de orada umut edenler ifadesi oradaki girmeyecek anlamında değil, bütün cennete girecekleri böyle bir tanımla tanımlamış Kur'an. Yani o cennete dünya hayatındayken girmeyi umut ediyorlar. Kesin bir şey yok ama ümit ediyorlar ve o yolda çabalarını, gayretlerini gösteriyorlar. Gösteren insanlara da Allah cennette melekler onları selamla karşılar diyor.
Yani korkma olayı Allah'ın o hem korkutucu Kur'an hem de müjdeleyicidir. Müjdeleme ifadesi o korkanlar, o yanlış yolda gitmeyen, kendilerine çeki düzen verenler ve doğru yolda yürüyenler işte Allah'ın o müjdelediği insanlar oluyor.
Hocam burada şefkat göstermesi de hayatları geçmeden önce hem doğru yolu göstermesi hem de hayatın içerisindeki kötülüklere, yanlışlara ve tuzaklara karşı kulunu uyarması, şefkati bu mu oluyor?
Tabii ki yani zaten bak mesela merhamet ahiret aleminde insanlara Allah Rahman Rahim'dir. Rahim sadece müminlere merhamet eden, Rahman ise dünyada mümin ve kafir ayırt etmeden rızık veren, ahiret aleminde mümin olmayanlara merhamet etmeyen Allah anlamında kullanmış merhamet etmeyi. Yani şefkat kelimesi de aynı. Yani Allah kullara şefkat ediyor. Yani bütün insanlığa doğru yolu yanlış yolu gösteriyor. Ama doğru yolda yürüyenlere merhamet edeceğim diyor ahiret aleminde. Yanlış yolda yürüyenlere de merhamet etmeyeceğim anlamında. Ama her ikisine de dünya hayatında Allah eşit uzaklıktadır. Hiç kimseye Allah zulmetmez. İnsan kendi kendilerine zulmeder diyor Allah. O da Allah'ın koyduğu kurallara uymayan, Allah'ı tıngırına takmayan, Allah'ı bir ifade vardı. Beni unutanları da Allah ben de unuturum diyor Allah. İşte Allah'ın unutmasından sakınan insanlar Allah'ın söylediğine doğru yolda yürüyüp ona teslim olurlar diyor.
Evet. Hocam iki ayet daha var. Bunlar kısa ayetler. Bunları da okuyalım ve noktalayalım o zaman. 31 ve 32 ikisini beraber okuyayım ben.
Tamam.
De ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah bağışlayandır, esirgeyendir. De ki Allah'a ve elçisine itaat edin. Eğer yüz çevirirlerse şüphesiz Allah kafirleri sevmez.
Sevmez. Şimdi şöyle diyor. De ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Bak mesela Resul'e itaat Allah'a itaattir. Allah'a itaat Resul'e itaattir. Bu neyi ifade ediyor? Allah Resul'e, Nebiye vahyi aktarıyor.
Allah'ın aktardığı bilgiyi o bize aktarıyor. Biz Resul'ün aktardığı bilgiye, o kurallara, o vahiylere itaat etmekle, o Resul'e itaat etmekle, dolayısıyla Allah'a itaat edin ifadesi etmiş oluyoruz. İşte Allah ve Resulüne, Allah ve Resulü bir şeyde hüküm verdiği zaman mümin ve erkek ve mümin bir kadın onda muhayyerlik yapma hakkı yoktur derken orada Allah ve Resulü kelimesini kullanırken Allah'la insanlar arasında elçi Resul anlamında kullanmış. Yani Resul Allah'ın söylediğini söylüyor, Allah'ın söylediği şekilde yaşıyor. Ona uymak Allah'a uymak, Allah'a uymak da ona uymak anlamında kullanmış. De ki Allah'a, elçisine itaat edin. Eğer yüz çevirirlerse şüphesiz Allah kafirleri sevmez. Sana itaat etmezlerse Allah onu sevmez. Onları öldürün demiyor bak.
İşte, hocam o zaman o buna itaat yani elçiye uymayanları kafirler olarak Allah nitelendiriyor.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi bu iki ayeti bir ehli kitap açısından ele alalım. Bir de günümüz açısından ele alalım. Allah Resulü bu ayetleri kime okuyor? Oradaki ümmi ehli kitabı okuyor. Diyor ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Çünkü ehli kitap diyor ya biz iman ettik. Biz bak İsa'yı seviyoruz. Çok seviyoruz. O Allah'ın oğludur. O yeniden gelecek, bizi kurtaracak. Yahudiler biz en iyi iman eden biziz. Allah bizi çok seviyor diyorlar. Allah da diyor ki de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. De ki Allah'a ve elçisine itaat edin. Eğer yüz çevirirlerse şüphesiz Allah kafirleri sevmez. Peki ehli kitap olan, Yahudi ve Hristiyan olan bir insan elçiye uyarsa ne olur? Mümin olmaz mı?
Mümin olur.
Kur'an'a iman edecek, Müslüman olacak. Hem elçiye ben sana iman ettim deyip yok ben Hristiyanım yine bak bak sana iman ediyorum ama Kur'an'a ben Hristiyanım veya ben Yahudiyim der mi? Demez.
Demez.
Yani demek ki ehli kitap olmaktan çıkması gerekiyor. Yapmıyorsa bunu diyor, eğer yüz çevirirlerse şüphesiz Allah kafirleri sevmez. Şimdi şu iki ayeti alalım. Günümüzün vakıflarına, sendikalarına, kurumlarına, ülkeyi yöneten partilerine, insanlarına gidelim okuyalım. Diyelim ki bakın Allah diyor ki elçiye uyun, Allah da sizi sevsin, bağışlasın. Eğer itaat edin elçiye, yüz çevirirlerse kafir olursunuz. Allah da sizi sevmiyor. Diyecekler ki peki nasıl uyacağız elçiye? Mesela İçki haram diyor elçi Allah'tan aldığı emirle. Bunu haram kabul edeceğiz. Zina haram, kumar haram, puta tapıcılık haram. Allah'ın vahyettiği kitaba ters bir anayasa yapmak haram. Gelin hep beraber elçiye uyalım. Kaç tanesinin evet ya doğru söylüyorsun biz aynen dediğin gibi yapalım diyeceğini düşünüyorsunuz? Hemen hemen neredeyse hiçbiri. Peki böyle yapan insan ne olur? Hatta ne diyorlar? Biz muasır medeniyetler seviyesine çıkacağız. Hür olacağız. Bizim cinsel tercihlerimize kimse karışmasın. İçkimi de içerim. Hacıma da giderim. Her türlü haramı işlemeyi özgürlük olarak nitelendiriyorlar. Yani Allah'ın kitabına ters olan ne varsa bunu meşru görüyor. Peki buna ne diyor Allah? Eğer yüz çevirirlerse şüphesiz Allah kafirleri sevmez. Bir önceki ayette de ne diyordu? Kafirleri veli edinmeyiniz diyordu. Dolayısıyla Allah bize diyor ki aklınızı başınıza toplayın. Müminseniz mümince bir dünya kurun. Aksi takdirde ticaret yapmak istersin, karşına faiz çıkar. Oğlunu kızını evlendireyim dersin, karşına zinakarlar, ehli kitap, her türlü şey çıkar. Aile kurayım dersin, gayri İslami yasalar çıkar. İki ucunu bir araya asla getiremezsin. Dolayısıyla ben müminim diyorsak biz aklımızı başımıza toplamamız lazım. Yani bir karar vermemiz lazım. Ya Allah'tan yana olup hayatımızı oraya vakfedip var gücümüzle çalışacağız ya da ortaya karışık biraz oradan biraz oradan kafir olarak ölüp gideceğiz. Benim bu iki ayetten anladıklarım bunlar.
Çok güzel. Şimdi mesela
Buyurun siz de söyleyin söyleyeceklerinizi, sonra dersimizi noktalayalım.
şunu bilmek.
Az önce son... Buyurun hocam.
Buyur Cemal kardeş, buyur.
Şimdi Tevfik abinin son söylediği cümleleri ben çok önemsiyorum. Her gün konuşulsa yeri var hocam. Eğer bunları düzenlemezsek, eğer bunları düzeltmezsek öyle bir eğitim sistemimiz var ki hocam. Çocuk sabi sübyanlar okula başlıyor. O okuldan, üniversitelerden ateist olarak çıkıyor çocuklarımız. Yani bu nasıl bir sistem ki sadece eğitim almaya gittikleri yerden maalesef üniversitelerden yani ne diyeyim tabiri caizse pislik kaynıyor ve pislik çıkıyor. Çocuklar ateist olarak çıkıyor. Yani yaşadığımız sosyal hayatı o Tevfik abinin söylediği gücü yakalayamazsak bu hiçbir zaman da bitmeyecek bence. Yani bu gücü muhakkak yakalamak lazım.
Aynen.
İnsanlar belki birey olarak, aile olarak evet herkes yiyor, içiyor, yaşıyor. Kimse kimseye dokunmuyor ama en ufak bir güç kazanımında hemen hayata müdahale edip herkesi köşeye sıkıştırmaya başlıyorlar. Hiç geri durmuyorlar hocam.
Yani
Yani bir taraftan da Mehmet
Ben buradayım. Ben buradayım.
abinin de kulaklarını çınlatıyorum burada. <laughs>
Zaten çınladı, çınladı.
Eyvallah, eyvallah. Yani bu senin de yani Tevfik abimizin de inan abi söylediklerini her gün konuşsak çok önemli şeyler.
Teşekkür ederim.
Çünkü bunları düzeltmeden, o gücü almadan hiçbir zaman yaşam hakkı vermeyecekler. Yani bugün Batılılara bakıyorsunuz abi, Arap ülkelerine de bakıyorsunuz. Tamamen güç, kontrol onların elinde. Bizde de öyle. Bizde de diyorum ya, eğitim sisteminde çocuklar giriyor Bismillah birinci sınıftan bir bakıyorsun türlü türlü ateistler, deistler çıkıyor okullardan. Bu nasıl bir eğitim sistemidir yani?
Ya onu bırakın. Çocuklarımız boş zamanda ne yapacak? Arkadaşlarıyla ister istemez izin isteyip gidip bir yerlere takılacaklar.
Tabii etkileşim yaşanacak.
Nereye takılacaklar?
Evet, evet.
Var mı öyle bir adresleri?
şimdi
Bir de bir şey, çok küçük bir şey söyleyeceğim, araya gireceğim. Mehmet abi, yani özellikle İstanbul'da dershanelerin, eski dershanelerin, işte eğitim yuvaları diyelim, üniversitelerin etrafına baktığınız zaman zaten müthiş derecede böyle bir çocukların bozulacağı kafeler ve ortamlar kaynıyor her tarafta. Yani bu da çok büyük bir dert bizim için. Aslında senin söylediğin işte takılacakları yerlerden bazıları.
Yani onu da bırakın. Yani temiz bir tane yer söyleyin.
Evet.
Hadi diyelim ki oralarda var. Bizim etrafımızda, evimizin etrafında var mı? Gidip takılabilecek bir temiz bir yer.
Evet. Evet, evet. Çok gerçekler bunlar abi.
yani sistem
İşte burada artık Hazreti Meryem gibi olacağız. Bakın Meryem de kavminin içerisinde çok yalnızdı. Tek başınaydı. Uzun yıllar mücadele etti. Kavmiyle arasına mesafe koymak zorunda kaldı. Dik durdu. Çok çileler çekti. Allah Resulü de aynı şeyleri yaptı. Ama bugün biz tek başımıza değiliz. Yani belki yüzlerce Meryem var. Veya yüzlerce Muhammed var şeyde. Dolayısıyla biz bu unu, helvayı, şekeri şeye bir araya getirip yağı bir helva yapma yolunda önce zihin olarak bu ayetleri, müminler müminlerin velisidir ayetlerini doğru anlayacağız. Sonra hayatımızı kurban etmemiz gerektiğini bileceğiz. İbrahim'in İsmail'i kurban etmesi gibi çocuklarımızı paraya, zevke, kariyere, iblise kurban verme yerine Allah yolunda kurban vermenin bilincinde olacağız ve onlara da bunu aktaracağız. Kendi dünyamızı kendimiz kurmak zorundayız. Başka kimse gelip de bize Müslümanca bir dünya kurmayacak. Kimse bizim yaramıza merhem olmayacak.
Şu okuduğumuz ayetleri özümseyip gösterdiğimiz çabalar ancak bizi kurtarırsa kurtaracak. Bunlar çok önemli.
Aynen.
Sistem laik, demokratik, efendim içkici, kumarcı, faizci, fahişe, çağdaş bir fabrika kurmuş.
Çağdaş.
Bunlar bu şekilde üretim yapıyor. İşte şu Kur'an okuyanlar, Kur'an'ı doğru şekilde anlayanlar imalat hatası. Doğru imalat aslında onların istediği şekilde ortalığı karışık hale getiren, ortalığı bozan, ekini ve nesli yok eden bir topluluk üretiyor fabrika. İşte bunlar da çok azınlıkta. Allah diyor ki bir vücutta iki kalp bulunmaz. Bir vücutta iman varsa inkar çıkar. Zina varsa bir imanda, bir vücutta iman varsa orada zina barınamaz. Bir vücutta iman varsa orada içki barınamaz. Bir vücutta iman varsa orada aklına ne kadar kötülükler barınamaz diyor. İşte bu iki yol, iki seçeneği Allah net bir şekilde ayırıyor. İman eden ve salih amel işleyenleri bu Rabbani yolda eğitip düzgün bir insan profili haline getirmeye çalışıyor. Bizim yaptığımız Kur'an'daki de o işte.
Evet, Allah bir adamda iki kalp yaratmadı diyor ayet-i kerimede. Sanırım bu her şeyi anlatıyor.
Evet.
Peki, başka sözü olan var mı? Sorusu olan var mı? Söylemek istedikleriniz?
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Herkese teşekkürler.
Hepinizden. Hepinizden.
Eksik olmayın.
Hocam Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun inşallah.
Herkese hayırlı sahurlar.
Allah hepinizden razı olsun.
Herkese çok teşekkürler. Hayırlı sahurlar.
Herkese
Selamünaleyküm.
Yarın 33'ten devam edelim inşallah.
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 Oldu. Hayırlı geceler.
Peki.
Hayırlı geceler herkese.
Selamünaleyküm.
Allah'a emanet.
Burada bir video sohbetini daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.